Merhaba arkadaşlar. Sizin de start butonuyla, yani bak buna dikkat edin, start butonuyla arabayı çalıştırabilip istop edebiliyorsanız, bu tarz bir sistem varsa arabanızda anahtarınızı bana gönderip aracın gelmesine de gerek yok. Bu tipte ekranlı anahtarı çevirebilirim. Aracın Mercedes, Range fark etmiyor. Start butonu olup da çalıştırabilen tüm modellere yapılabilir. Aracınızda keyless yoksa, yani keyless dediğimiz olay araca yaklaştığınızda aracınız otomatik açılmıyor, uzaklaştığınızda otomatik kilitleme yoksa bu modellerde o özellik de var. Aracınızda otomatik açma kilitleme özelliği geliyor. Marka ne olursa olsun ekrandan, Android tabanlıdır. Ekrandan o aracın logosunu ayarlayıp size geri gönderebiliyoruz. Ben de yarım saatlik bir işlem oluyor genelde. İkinci bir seçenek de Mercedeslerin butonla çalışan eski tip anahtarları vardır, içine kaset gibi takılan. Onları da ekransız model bu modele çevirebiliyoruz. Bana yapmanız gereken sadece anahtarınızı göndermeniz. Ha, Mercedes değil, başka bir araba için de geçerli bu. Anahtarı takmadan çalıştırabiliyorsanız, gene start butonu olan anahtarın tipi hoşunuza gitmiyorsa böyle bir anahtar yaptırabilirsiniz. Buradan gene aracınızın logosunu buraya yerleştirip keyless olayı araçta diyelim var sizin, kullanmak istemezsiniz, önemli değil. O parçayı takmazsınız arabanıza. Ben size O B D soketine takılan bir parça gönderiyorum. Bir de keyless algılayıcısı. Onu takıyorsunuz ama arabamda benim keyless zaten var, gerek yok diyorsanız o parçayı takmazsınız. Gene bütün özellikler aktif bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Burada Mercedes logosu var. Gördüğünüz gibi mesela Mercedes'e göre ayarladım. Yukarı kaydırıp açılıyor. Buradan da kilitleyip açabiliyorsunuz. Bagaj açma, far açma. Buradan ayarlar, tarih, saat, telefon numaranızı yazabiliyorsunuz. Buradan otomatik kilitleme, otomatik açma ayarlarını yapabiliyorsunuz buradan da. Başka bir özelliği yoktur. Görsellik en önemli etken. Bir de aynı şekilde şuradaki tuşlardan da kilitleyip açabiliyorsunuz. Bagaj açabiliyorsunuz. Siz de böyle bir anahtara sahip olmak isterseniz bizimle lütfen iletişime geçin. Mesajlara verebildiğim kadar cevap vermeye çalışıyorum ama yetişemiyorum. Kusura bakmayın. Herkese iyi günler dilerim.